Elimize bir kitap alıyoruz. Aldığımız kitabın ne olduğu önemli değil. Bir sayfasını açıyoruz ve okuyoruz. Eğer vereceği derslere dikkatinizi tamamen vererek yaşarsanız, hayatın size öğreteceği derslerin yanında hiçbir kitap yanaşamaz. Risk almak yaşamaktır. En güvenlisinin bu olduğunu düşünerek küçük oynarız ama aslında en risklisi budur. Bilinenin güvenli limanında güvenlikten eser yoktur. Bu bizi baştan çıkaran bir yanılsamadır ve güzel bir yaşamı heba edebilir. Merhaba. Sevgili Levent Yüksel'in bu gece son parçasını bir kedi kendi aksanında, yani kedi aksanında, biraz da işin içine caz ses frekansının o tonunu katıp da nasıl bir şey ortaya çıkar diye merak ettim ve o merakıma mucip olan konuyu sizle paylaştım. Elimi tut, düşman olma, ne olur parça parça olmasın içimiz. Mutlu ol, iyi bak kendine, ne olur gözün arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde, gün gelir acıya alışırsın, alışırsın. Bu Bazı türler vardır. Sen bu türlerin karika boyutundasın. Ben çizmiyorum. Ben yazmıyorum. Ben sadece kendi oyunumu oynuyorum. Kendimle yarışıyorum. Manyak.